Bilgi Paylaşım Platformu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ana arı kabulü ile ilgili bir ufak konu var. Size de paylaşmak istedim bunu. Bu kovanımızın daha önce ana arısını ezdik. Beğenmediğimiz bir ırktı. Anasını ezdik. Kendi analarımızdan buna bir ana arı verdik. Yalnız birkaç püf nokta hakkında bilgi vermek istiyorum. Şimdi bazı arkadaşlarımız çok sabırsız. 2 gün 3 gün bıraktırıp ana arının hemen kek yerini açıyorlar. Evet, kabul edebilir mi? Edebilir. Bazen edebilir. Ama ana eğer şimdi farklı bir ırkla farklı ırkı kabul ettirmeye çalışacağınız zaman arkadaşlar feromon kokuları bunların çok farklıdır. Öyle 2 günden 3 günde kabul etmeyebilir. Eden de olur nadir de olsa. Ana arılarınızı kestirmeyin. Sonuçta bir ana arı bir ayda yetişiyor. Zahmetli, yazıktır, paranıza yazıktır, zahmetinize yazıktır. Ben bu kovanda ne yaptım mesela? Bu kovan ana arısını ezdim. 5-6 gün ana arısını ezer ezmez aynı anda kafesle beraber de yeni ana arıyı verdim ben buna. Kek kısmını açmadım. Bir 5-6 gün sonra geldim. Yaptıkları bütün yüksükleri yıktım. Şimdi bir 5-6 gün daha geçti onun üzerinden. Yani tahmini 9 gün falan olmuş bu anasız olalı. Yani ben ne yaptım? Bu arıyı tamamıyla mecbur bıraktım bu ana arıya kabul etsin diye. Çünkü 9. veya bilemedin hadi 10. gün hiçbir tane bunda ana arı yapacağı larva kalmaz. Bu ana arıyı mecburen kabul edecektir. Yani sabırsızlık yapmayın. Normalde genelde hep sabırsızlıkla ana arıları kestirirler. Ben şimdi bunun ana arısını bugün salacağım kek yerini. Kek yerini bugün açacağım ben bunun. Ama tabii bir kontrol daha yapacağım ona. Yüksük var mı diye. Olabilir. Çünkü 6. gün ben gelmiş buna yüksüklerini bozmuştum. Ondan sonra daha açmadım ben bunu. Sabırsızlık yapmıyoruz. Bazı arkadaşlarımız ana kabul edilir. Ana kabul edilen kovanın ana arısı genelde böyle gidip gelip her gün kurcalanmaz. Çünkü arıyı anayı kıskanırlar, kesebilirler anayı. Sürekli kontrol etmiyoruz. Zaten uçuş deliğinden de bunun anasının kabul edilip edilmediğini usta arıcı arkadaşlarımız anlar. Anlamayanlar için de sürekli polen gelmeye başladıysa, polen gelişi düzenli güzelse bu ana kabul edilmiştir. Yumurta vurana kadar da sıvı besleme yapmayalım. Ya bir şey olmaz. Ben yaptığım olmuştur. Beslemişimdir. Kesme olmamıştır ama yumurta vurana kadar gene kesmeyelim. Ana arıyı yumurtaya zorlayabilirler. Yumurtaya zorlayıp kestirebilirler. Kestirebilirsiniz ana arıyı. Mesela bakın arkadaşlar, ben bunun ana arısı bunun şu an gel. Şu an içinde bakın kek yerine hala açtım yok. Bu ana arı aşağı yukarı arkadaşlar 10 gündür bu arıda. Şimdi bugün bir kontrol yapacağız. Yüksük kontrolü var mı yok mu diye. Eğer yoksa kek yerini açacağım. Ben bu arıyı daha kurcalamayacağım. Biraz Asabi bir arı bu. Zaten anasını değişmemin sebebi de o. Anayı şuraya alalım. Çünkü bu arı hiç gelişmiyordu. Gelişim hızı çok yavaştı. Ben anasını beğenmedim. Zaten kendi arılarımdan da değil bunun ana arısı. Hızlı bir kontrol, daha arıyı fazla bunaltmadan. Yani kısacası arıyı mecbur bırakacaksınız. Bakın hiçbir tane larva yok. Tamamıyla larvalar bitmiş. Daha bu arı istese de ana arı yapamaz. Şimdi mecburen o ana arıyı kabul edecektir. Tabi yüksük olabilir bunda. Çünkü ben 6 günden sonra bakın burada bir yüksük var. 2 tane var burada, görüyor musunuz? Bakın bir tane burada var. Bir tane burada. Bunları bozuyoruz. 6. gün gelmiş yüksüklerini bozmuştum. Geri kalan larvadan yapmışlar tekrardan. Şimdi bu yüksük burada varken siz buna ne kadar kaliteli ana arı verirseniz verin, %90 onu kabul etmeyecektir. Kenarlara bakalım. Eğer yüksükleri göremiyorsanız arıyı silkeleyebilirsiniz de. Çünkü bazen çok gizli yerlere saklayabiliyorlar. Normalde bu arıda hem beğenmiyordum arkadaşlar, hem de zamanında bunda bir kireç hastalığı oluşmuştu. Kireç hastalığını sıkıştırarak, arıyı tamamıyla sıkıştırarak, koyu besleyerek hastalığı durdurabilirsiniz ama tamamıyla bitiremezsiniz arkadaşlar. Sonbahar kış geldiği zaman da bakın yine yüksekleri var burada. Sonbahar kış geldiği zaman arkadaşlar yine bu arı o hastalığa yakalanacaktır. Bunun tam kesin çözümü ana arıyı değişmektir. Son bir çıtası daha var. Buna da bir bakalım. Burada olmayabilir ama gene bir bakmakta fayda var. Yok arkadaşlar, tamamıyla temiz. Şimdi arıyı tekrar sıkıştırıyorum. Hiçbir besleme yapmayacağım ama elinizde kek varsa kek verebilirsiniz. Ana arımız burada. Hemen kek yerini açıyoruz ana arını.
Farklı ırkları kabulünde arkadaşlar öyle biraz acele etmeyelim. Çünkü bunların feromon kokuları ırktan ırka değişir. Acele ederseniz ana arıyı kestirirsiniz. 8 gün 9 gün bekleyin. O arada bir gün gidin. Olan yüksükleri yıkın. 8 gün 9 gün bekleyin ki arada artık yani ana arı yüksüğü yapacak hiçbir larva pupa kalmasın. Bu kadardı arkadaşlar. Kısa ve öz. Başka video, bu videonun da sonuna geldik. Başka videoda görüşmek umuduyla. Hoşçakalın.